Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatları nereye gidiyor? Hangi traktör hangi fiyattan satıyor? Piyasa ucuzluyor mu, pahalılaşıyor mu diye incelediğimiz ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuza başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü eğer kanalımıza abone olursanız hem kanalımız büyüyecektir hem de en son en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra bu videomuzda incelediğim traktörler Şanlıurfa Eyyubiye'de bulunan Acıoğlu Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri inceledim. Hız kesmeden de incelemeye başlıyorum. İlk traktör Fiat seksen altmış altı S. Ülkemizde en çok tutulan, sevilen traktörlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten hem çok şık hem bir dönemin efsanesinden hem de anıları var diyeyim çoğu kişi için. O yüzden sevilen, tutulan bir traktör. Görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan yedi model Fiat seksen altmış altı, hem de Avrupa versiyonu. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Avrupa versiyonu tenteli, kolay kolay bulunamayacak türden. on iki ileri on iki geri vites var görmüş olduğunuz bu traktörde. Üzerinde de yazdığı gibi seksen beygirlik bir motor gücüne sahip dört silindirli bir motor var. Arkadaşlar bu traktör sıfır ayarında çünkü doksan yedi model olmasına rağmen çalışma saati sadece üç bin dokuz yüz saatte. Evet, yanlış duymadınız. Traktörün çalışma saati sadece üç bin dokuz yüz saatte. Lastiklerini incelediğimde traktörün ön lastik için yüzde seksen seviyesinde iken arka lastikleri yüzde doksan beş seviyesinde, sıfıra yakın. Görmüş olduğunuz traktörün lastikleri de çok iyi durumda. Gelelim diğer özelliklerine. Görmüş olduğunuz bu traktörde kalın levye var. dört çıkış, kesik kanat, fabrikasyon sıfır ayarında ve zaten belli de olduğu gibi garaj malı bir traktör. Numunelik, üzerinde damla boya yok. Her yeri orijinal. Çalışmayan aksamı yok. Sıfır ayarında ve de meraklısına bir traktör. Fiyatı da bu şekilde. Traktörün satışa çıkartılan fiyatı sekiz yüz on bin T L. üç bin dokuz yüz çalışma saati, bin dokuz yüz doksan yedi model seksen altmış altı sekiz yüz on bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. İncelediğim bir diğer traktör ise New Holland T D yüz on. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör ise e, karışık gidiyorum bu arada traktör incelemelerinde, onu belirtmek istiyorum. Görmüş olduğunuz traktör T D yüz on. Üzerinin adından anlaşılacağı gibi yüz on beygirlik bir motor gücüne sahip klimalı kabinli tarla tipi bir traktör. iki bin yirmi dört model görmüş olduğunuz traktör. E, dört silindirli motor var. Çalışma saati de iki bin yirmi dört olmasını gibi, e, olmasından da anlaşılacağı gibi diyeyim dört yüz çalışma saatinde. iki bin yirmi dört model ve dört yüz saat çalışmış. Lastikleri de haliyle sıfıra yakın. Ön lastik için yüzde doksan sekiz seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan sekiz diyebiliriz. otuz dörtlük jant var. Michelin lastik var. Ee, Blue Master Power Shuttle'lı çift çeker dört çarpı dört bir traktör, klimalı kabin, görmüş olduğunuz yüz on beygirlik T D yüz on traktör. Hemen fiyatından bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı iki milyon elli bin T L'den satışa çıkartılmış durumda ve yeni alıcısını, yeni sahibini bu fiyattan bekliyor. Şimdi de fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ise Amerikan üretimi bir traktör John Deere elli bir sıfır beş M traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör dört çarpı dört, dört çeker bir traktör. iki bin on altı model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör klimalı kabin var. Darlı tipi bir traktör. Üzerinde de anlaşılacağı gibi yüz beş beygirlik bir motor gücüne sahip. John Deere elli bir sıfır beş ya da beş bin yüz beş, yüz beş beygirlik bir motor gücüne sahip dört çeker, dört silindirli bir motor var. Bana çalışma saati az geldi bu traktörün çünkü iki bin on altı model olmasına rağmen çalışma saati iki bin yedi yüz saatte. Görmüş olduğunuz bu traktörün lastiklerini incelediğimde ise hızlıca ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik ise tamamen yeni durumda. yüzde yüz seviyesinde traktörün lastik durumları da bu şekilde. Bu traktör de arkadaşlar zaten, e, garaj malı belli. Sıfır ayarında ve üzerinde damla boya yok. Komple orijinal ve tek el kullanılmış. Ne demek bu? Yani kullan-, bu traktör alacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. Traktörün, e, çalışmayan hiçbir aksamı yok ve görüldüğü gibi de temiz, klimalı, kabinli bir John Deere beş bin yüz elli traktör. Hemen sizlere satış fiyatından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktör bir milyon beş yüz elli bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. iki bin on altı model yüz beş beygirlik John Deere beş bin yüz beş M satış fiyatı bir milyon beş yüz elli bin T L arkadaşlar. Şimdi de sizlere New Holland traktörden bahsedeceğim. New Holland T D doksan. Görmüş olduğunuz bu traktör iki bin on altı model bir traktör. Tarla tipi ve yine aynı şey, bu traktörde de klimalı kabin var. iki bin on altı model olan bu traktör doksan beygirlik bir motor gücüne sahip. dört silindirli, dört çeker ve doksan beygirlik bir traktör. on iki ileri, on iki geri vites var bu traktörlerde de. Lastik durumlarını inceleyelim hızlıca. Ön lastik için yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz, lastikleri iyi durumda. Arka lastik ise sıfıra yakın. O yüzden yüzde doksan beş seviyesinde diyebilirim traktörün arka lastik durumu içinde. Traktörde otuz sekizlik ince jant var. Balon lastikten ince lastiğe çevrilmiş. Bunu belirtmek istedim sizlere. E, çift çeker, kabinli, klimalı, çalışmayan aksamı yok ve temiz görüldüğü gibi. Çok uzun da anlatmaya gerek yok. Çünkü bilinen bir traktör. Türk Traktör tarafından üretilmiş bir New Holland T D doksan. Traktörün satış fiyatına gelince bir milyon yüz elli bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor.
Şimdi de sizlere yine New Holland T D doksan traktörden bahsedeceğim. Fakat bu sefer bahsedeceğim traktör iki bin yirmi üç modelli, yani daha yenisi arkadaşlar. Klimalı kabin var bu traktörde de. Az önce bahsettiğim gibi on iki ileri on iki geri vites var. Üzerinde de yazıyor gibi doksan beygirlik bir motor gücü var. Bu traktörün ise en önemli özelliği çalışma saati. Çünkü iki bin yirmi üç model ve traktörün çalışma saati ise yedi yüz saatte. E, lastiklerini inceleyelim hızlıca. yedi yüz saat çalışmış bir traktörün lastikleri de yeni olur. Ön lastik için yüzde doksan beş diyebilirim lastik durumu için. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde diyebiliriz lastikleri, çünkü sıfıra yakın, hatta sıfır bile denilebilir. yedi yüz saat çalışmış. Yeni tip ağırlık var bu traktörün üzerinde. otuz sekizlik jant var, ince lassa lastik var bu traktörde. E, sıfırdan farksız diyebiliriz. Blue Master Power Shuttle'lı çift çeker, anahtar dahi değmemiş görmüş olduğunuz iki bin yirmi üç model traktör. Hemen fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Satış fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. iki bin yirmi üç model. Sadece yedi yüz saat çalışmış traktör satış fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Şimdi de sizlere, e, New Holland T D yüz on iki bin on altı modelinden bahsedeceğim. Bu traktörde gene modeline rağmen bana göre az kullanılmış. Tabii ki, e, değerlendirme siz değerli izleyicilerimize ait. Görmüş olduğunuz bu traktör iki bin on altı model olduğunu sizlere söyledim. Klimalı kabin var. on iki ileri on iki geri vites var ve zaten üzerinde de yazdığı gibi yüz on beygirlik bir traktör. Bayağı büyük bir motora sahip yüz on beygir bir traktör. Traktörün çalışma saati ise üç bin beş yüz saatte. iki bin on altı model ve üç bin beş yüz saat çalışmış bir traktörden bahsediyorum sizlere. Lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için yüzde altmış diyebilirim lastik durumları için. Arka lastik için ise yüzde yetmiş seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik daha da yeni durumda. Görmüş olduğunuz bu traktörde otuz sekizlik balon Michelin lastik var. Sıfırdan farksız bir traktör. Ee, çift çeker kabinli ve traktörün çalışmayan hiçbir aksamı yok. Görüldüğü gibi temiz, cam gibi denilebilir bir traktör. iki bin on altı model bir yüz on beygirlik New Holland T D yüz on D satış fiyatı bir milyon iki yüz on bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. İncelemeye şimdi de gene New Holland fakat iki bin yedi modelden devam edeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör New Holland T D altmış beş. iki bin yedi model. Tekrardan belirtiyorum. Tenteli bir traktör. on iki ileri on iki geri vites var. Bu traktörde de dört çarpı dört, dört silindirli bir motor var. Ve üzerinde de yazdığı gibi yani altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip. T D altmış beş ve altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Bu traktörde benim dikkatimi çeken özellik ise Traktörün çalışma saati. Çünkü iki bin yedi model bir traktör ve çalışma saati ise dört bin saatte. Ee, lastiklerini inceleyelim hızlıca traktörün. Ön lastik için yüzde yetmiş seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için ise, e, bir tık daha yıpranmış diyebilirim. yüzde altmış seviyesinde traktörün arka lastik durumu da. Traktörde damla boya yok. Arka lastikleri yüzde altmış, ön lastik yüzde yetmiş seviyelerinde. Çift çeker, kabinsiz, çalışmayan hiçbir aksamı yok. Görmüş olduğunuz New Holland T D altmış beş. Hemen fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Traktörün satış fiyatı beş yüz seksen bin T L. iki bin yedi model New Holland T D altmış beş hem de çift çeker traktör, satış fiyatı beş yüz seksen beş bin T L. Sırada incelediğim traktör ise yüz beygirlik bir traktör. Gene New Holland T D yüz. Bu sefer bahsedeceğim traktör iki bin yirmi iki model ve yine üzerinde adından da anlaşılacağı gibi yüz beygirlik bir motor gücüne sahip. yüz beygir iki bin yirmi iki model bir traktör. Tabii ki aklımıza ne geliyor? Çalışma saati. Görmüş olduğunuz traktör, e, bin altı yüz çalış-, saat çalışmış. iki bin yirmi iki model ve çalışma saati bin altı yüz saatte. dört silindir var bu traktörde. on iki ileri, on iki geri var, e, geri vites var. Klimalı kabini traktör. Bunlar zaten standart özellikleri. Traktörün, e, lastiklerinin yıpranma durumuna baktığımızda ise ön lastik için yüzde yetmiş diyebiliriz, iyi durumda. Arka lastik ise daha da iyi durumda. Onun için de yüzde seksen seviyesinde diyebilirim traktörün arka lastik durumu içinde. Traktörde otuz sekizlik ince lasta lastik var. Anahtar dahi değmemiş, sıfırdan farksız bir traktörden bahsediyorum. Yine Blue Master Power Shuttle'lı bir traktör. Ee, bir ve hemen fiyatından da bahsedeceğim. Çok fazla anlatmayayım çünkü çok fazla New Holland traktör anlattım bu videoda. Traktörün satış fiyatı ise bir milyon altı yüz kırk bin T L'den. Yeni sahibini ve yeni alıcısını bu fiyattan bekliyor. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer bu traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi, özellikle de Avrupa versiyon Fiat traktör hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Çünkü çok nadir bulunan bir traktör olduğu için yorumlarınızı merakla bekliyorum açıkçası. Videomuz hakkındaki düşüncelerinizi varsa eleştirilerinizi mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Sizden gelen önerilere göre video kalitemizi iyileştirmeye devam ediyorum. Son olarak da eğer hala videomuza, e, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı da sizden bir kez daha rica edeceğim. Böylece büyük bir traktör topluluğu olabiliriz. E, abone olmanızı tekrardan sizlere hatırlatarak bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.